Çıkacağız.
Küçük ev aletlerinde A sınıfı ürün çağını başlatan Homend'in akıllı ve tasarruflu ürün serisi fuarda ziyaretçilerle buluştu. elli bir çeşit ürünüyle beş yüz yirmi beş satış noktasında yer alan Homend'in gelecek hedefleri arasında Türkiye'deki üretiminin ağırlığını artırmak da bulunuyor. Homend iki bin on iki yılında mevcut ürünlerinin yanı sıra ısıtma ve soğutma ürünlerini de içeren yetmiş bir çeşit ürün hedefliyor.
Enerji son yılların en güncel konularından biri ee, ve enerji verimli kullanmamız gerektiğini de artık hepimiz biliyoruz. Bu nedenle e, yeni e, bir marka olarak, Homend olarak biz e, elektrikli küçük ev aletlerinde enerji verimli ürünler geliştirme ile ilgili çalışmalara başladık. E, ve e, ürün serimize yüzde kırk altı enerji tasarrufuyla bir Advantage ütümüzü kattık. Aynı şekilde yüzde otuz ve yüzde otuz beş enerji tasarruflarıyla iki farklı süpürgemizde e, ürünlerimizin arasında yer alıyor. E, ve e, amacımız bu enerji tasarruflu ürünlerle ev içinde hiç de azımsanmayacak bir yüzdeye sahip olan küçük ev aletlerinin enerjisi kullanımını e, daha e, uygun bir e, seviyeye çekebilmek. Aynı zamanda performanstan hiç ödün vermiyoruz. Zaten laboratuvarlarımızda performanstan ödün vermeden enerji daha verimli ürünler geliştirme konusunda çalışıyoruz. E, bu ürünlerimizin e, çok ses getireceğine ve e, kullanıcılarımızı çok memnun edeceğine de inanıyoruz.